Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle Minecraft Survivor oynayacağız. Minecraft Survivor 5. bölümündeyiz. Ne zaman ne zaman gelecek demişsiniz. Geldi arkadaşlar. Yanımda Onur var. Bugün sizlerle ev yapacağız.
Evet, ev yapacağız.
İkimizin evleri farklı olacak.
Aynen.
Yol döşeyeceğiz.
Yol döşeyeceğiz.
Öyle devam ettireceğiz. Başlayalım şimdi de.
Aynen.
Sabah mı oluyor ya? Ha, sabah oluyormuş. Nerede deneyeceğiz? Şu dağın orada deneyeceğiz. Onur gel.
Yatak alalım mı?
Ha, yok ya, yatağa gerek yok. Neredesin? Benim de eller kayıyor. Ter içindeyim. Gel kanka. Şimdi çıkalım yukarı biz. Ben de bunları daha temizleyemedim. Temizleyeceğim ama. Diğer bölümde temizlenmiş olarak görürsünüz artık. Heh. Aga burayı yapıyoruz evi. Ortam da düz. Bak ben şey yapayım. Sen ev yapmaya başla. Ben bu çukurları kapayım hemen. Onur sen evini yapmaya başla. Onur. Hayır hayır, sen buraya yap evini. Buraya buraya. Yap evini. Ben de oraya toprakla kaplayacağım.
Burası küçük.
Ya biliyorum işte. Toprakla kaplayacağım. Sen evini yapmaya başla. Ben çukurları kapayım hem. Arkadaşlar medya sesini kıstım. O yüzden duyulmayabilir. Zaten duyulmuyor, bir problem, saçmalık var. Yakında PC'ye geçeceğim arkadaşlar. Yani PC'de oynamayı. Hop. Kürek. Sen yapmaya başla. Onur çok büyük yapma da bana da yer kalsın.
Tamam. Çok büyük yap.
Abi toprak var mı ya? Toprak atsana bana.
Toprak mı? Hiç yok.
Hı. Ya kötü oldu bak şimdi. Bak şimdi buradan ses falan çıkacak. Neyse ya, ben tahtayla geçinirim. Taş falan vardı zaten.
Ya bir tane odun fazla almışım.
Şurayı taşla kaplayalım artık. Yapamayacağız bir şey. Böyle şurayı da kaplayalım da şey olmasın. Onur güzel oluyor eyvallah.
Benimki mi?
Evet. Başka kimin 12 olacak? Ben yaptım da.
Hı. Buraya da ben evimi yapmaya başlayayım.
Ben de kum toprak kazıyorum.
1, 2, ay 3, 4.
Ben onlu yaptım.
Tamam mı? Sus. Sana kaçta yaptı demedim. Şimdi şuradan tahtayı alalım. Ya da şunun önce bir checkpoint yapalım. Tahtaları yapalım. Şuradan şöyle geçelim. Bir dakika, kaçta oldu sayamadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5. Aynen burası 5 olsun. 1, 2, 3, 4, 5. Hop. 2. Hadi 3, 4. Şöyle mi olsaydı? Güzel, güzel.
Odun atayım mı?
Abi aynen odun atsan iyi olacak.
Ama bir tane var.
Abi <laughs> dalga mı geçiyorsun ya?
Buralarda odun var ki.
Aga bana toplasana, ses çıkıyor bende ya. Problemliyim. Bana toplasan olur. Aga aynen bana toplasana. Ben de orada yeri yapayım.
Ben evimi yapıyorum.
Ben ne yapıyorum? Sanki kulübe yapıyorum.
Kulübe ve ev aynı şey zaten.
Burayı da boşuna yaptım. Tamam Onur, kısa kes. Hı. Hop, pardon. Arkadaşlar. Şimdi evin altını yapıyorum. Abi birazdan gece olabilir ya.
Bende 22 tane yün var. Şunları yün yapayım da.
Aga o 22 günü sonra kilime dönüştüreceğiz ya biz. Sonra bana da verirsin.
Bende yün var 5 tane.
Ya tamam verirsin işte.
Ben de öldüreyim. Hı. Ben 2 tane yatak yapacağım.
Abi ben mi yatacağım? Sizin abi. Olsun. Ya ben tek yatak yapacağım.
Tamam. Şimdi biz eve yatmaya gideceğiz. O zaman odunumuzu oradan alırız. O arada kapılarımızı iç dekorasyonu yapmaya başlayalım.
Yatacağız mı? Evde mi yatacağız?
Nerede yatacaksın onu?
Al
Gideceğiz diğer eve yatmaya.
Al yatak.
Abi yatak. Neyse sağ ol yine de. Hakikaten de oraya bir yere koyarız artık. Ben de böyle küçük yaptım ama neyse. Aga odun koysana.
Odunum yok.
Toplar mısın? Ya toplama.
Tahta mı atayım?
Tahta atma, tahta bende de var.
Öyle mi yapayım?
Şimdi.
Tahtayla yap o zaman.
Abi tahtayla odun yapılıyor mu?
Dedim sana odun al.
Şimdi buraya iki tane kapımızı yaparız.
Ama dinliyorsun ki.
Tamam mı? Kes. Şimdi. Aa, buraya başka şeye odun koyacaktık ya. <clears throat> Şimdi nasıl yapsam diye düşünüyorum. Yani farklı bir yöntem yapacağım. Böyle buralara cam falan koyacağım arkadaşlar.
Ev amma büyük oldu.
Ben o yüzden farklı şeyler denemeyi seviyorum.
Sana odun toplayayım mı?
Topla aga, çünkü benim videoda basıldığında ses bayağı bir sorun yaratıyor. Toplarsan iyi olacak.
Nerelere koyacağız?
Aga yürü eve ya.
Yatak var ya.
Yatak var. Aa aynen. Ama ben eve gitmem gerekiyor. Odun topla. Neyse yat aga.
Yatamıyor ki.
Yatılmıyor, doğru söylüyorum.
Ben de vali iş yapayım.
Yat şimdi. Odun topla aga, chest'e bırakırsın. Şimdi odunlar gelmeden çatıyı yapamayacağım. Dekorasyon böyle değişik oldu arkadaşlar.
Benimki de değil.
Şimdi buraya yatağımızı koyalım. Şunu kıralım.
Ya buradan gideyim.
Şuraya bunu koyalım.
Chest'imizi yapalım.
Ben yaptım.
Ne?
Yaptım şey.
Tamam, biliyorum. Şimdi ocağımızı yapalım.
Ben 5 tane ocak yapabilirim.
Oh. Şuraya ocaklarımızı koyduk. Aynı şekilde iki ocak. Şöyle böyle. Şöyle. Evet.
Nasıl koyulacak?
Güzel oldu. Aga hayır hayır hayır. Sen yapma. Odunları bana ver direkt. Kanka ver odunları. Hem gösteriyorum ya videoda.
Ya yaparım ben.
Ya yap işte. Ha, buraya da aynı şekilde yap.
Böyle mi? Odun bitti. Kaç odun kalmış?
Kaç odun kalmış? Bir. 4 tane daha var oğlum. Daha 4 tane. 4 odun daha getir. O yaparız. Şimdi buradan etlerimizi pişirelim.
Benimki pişik. Pişirmem gerek.
Aynen, etler hazır kalsın yani. Hı. Camlarımız varken camlarımızı koyalım. 10 dakika olmuş bu arada. Hızlı yapalım Onur. Evler benim evi bitirdikten sonra videoyu kapatırız. Seninki de gösteririz. İkinci videoda seni, yani 6. videoda seninkini de bitiririz. Evet. Güzel oluyor. Onur hadi acele et biraz.
Topladım.
Çabuk. Abi tahtası mı bitti ya? Of be, tahta da bitmiş, çok kötü. Tahta var mı?
Var.
At.
Ama onlar benim.
Abi at at. İki kapı yapacağım. İki kapı için.
Peki mi ben yaparım.
Yap iki kapı koy şuraya. Aynı zamanda tahta daha lazım bana. Onur. Şey yapabilir misin? Bak bu taktikte. Bak o pencerelere. Şuraya yapacaksın şimdi yukarı. Şimdi aşağı. Yukarı bir daha. Ha sağ. Devam. Evet. Oldu. Şimdi pencereler kaldı. Pencereleri de yapacağız Allah izniyle. Hop. Şuradan şöyle geçirelim şimdi. Sonra tahta koyarız biz. Ya tahta koymayacağım zaten, içeriden kıracağım ben bunları.
Şimdi çatısı. Köyden arkadaşlar ben yolu yapacağım. 7. bölümde buraya gri taşlarla surlar çekeceğim. Ama bu sefer sur kale gibi olacak arkadaşlar. Ya bir garip olacak diyebiliriz. Bu sefer surumuz daha kaliteli. Bunlar genel evimiz olacak. Diğerlerine yemek daha çok götürürüz belki, bilmiyorum. Şimdi şuraya bunları buraya bir üçüncü şey koyduk mu ya? Allah. Kötü oldu. Abi. Yani nokta B O K O demiş. Abi kapıyı unuttun.
Ne kapısı?
Bir tane daha kapı koyacaktın ya.
Koyduk ya.
Koyamadın. Oldu. Ya böyle işin ben Allah'ım ya.
Orada mı?
Atlıyorum. Abi burada benim işim bitti ki. Aga kapıyı yaptın mı? Aga bu kapıyı söylüyorum, bu kapıyı.
Ben laktayım, çıkacağım.
Arkadaş lakta. Ulan benim kapılar da lakta o zaman. Bak yine düşersem.
Ha yok. Lan niye kapı lakta kalıyor ki? Yapıyor.
Abi senin lagına tüküreyim ben ya.
<clears throat> Sende lak var.
Abi odayı kuran benim. Sen giriyorsun. Ben mi lak yapıyorum sana?
Ama yaptım iki tane kapı.
Aga ne olacak?
<clears throat>
Bir tane şey yapsam. Ne oldu lan? Ay ananın. Söyleyeceğim şimdi. Al işte. Yedi. Doğru. Var şunları kırayım. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden abone olmayı unutmayın. Bu arada Onur'un evini de gösterelim.
Benimkinin çatısı.
Abi onun iki kapısını... Aha benim kapıyı da yapmışsın. Sağ ol. Evet. Abi bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Sende biraz saflık var mı?
Ne oldu ki?
Şimdi ben çatıyı yapacağım da sen neden çatıyı yapmıyorsun? Ben bu çatısını yapacağım mı?
Evet.
Çatısını yapacaksan bunları açsana.
Evet.
Bunları
Kırma.
kırmayacağım. Çatısını açsana onların. Boşluk alan olsun. 2 blokluk ev yapmışsın. Bak kötü demeyeyim ama çok güzel de değil. Al sana cam bıraktım.
Sonra yapacağım zaten öyle.
Al bu basamakları da senin olsun.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Yani başka diyecek cümle de kalmadı zaten. Gel Onur. Bitirelim öyle. Onur geç önüme. Onur. Onur geç önüme. Evet, şeker de kocaman. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.
Senin abone olma dillerini yiyeyim ben senin. Abone olmayı unutmayın gerçekten.